Kratos, Yunan tanrılarını yenip intikamını aldıktan sonra, yeni bir hayat kurmak için Mısır'a gider. Ancak burada da tanrıların işleri karıştırdığını görür. Mısır'ın baş tanrısı Ra, güneş diski Aten'i yaratarak tek tanrılı bir inanç sistemi kurmaya çalışmaktadır. Bu durum diğer tanrıları kızdırır ve onlar da Ra'ya karşı ayaklanır. Kratos, bu çatışmanın ortasında kalır ve kendini Mısır tanrıları ile savaşırken bulur. Kratos'un ilk rakibi, çölün ve kaosun tanrısı Set'tir. Set, Osiris'i öldürüp Horus'un gözünü çıkarmıştır. Kratos, Horus'un müttefiki olarak Set ile yüzleşir ve onu yenerek gözünü geri alır. Bu sırada Ra'nın kızı ve aşk tanrıçası Hathor, Kratos'a aşık olur ve ona yardım etmeye başlar. Set ile olan savaşı şöyle gerçekleşir. Kratos, Set'in çöldeki sarayına ulaşır ve onunla karşılaşır. Set, kum fırtınaları yaratarak Kratos'u engellemeye çalışır ama Kratos onlara karşı koyar. Set, bir kum ejderhasına dönüşerek Kratos'u ısırmaya çalışır ama Kratos onun dişlerini kırar. Set, bir kum adam ordusu yaratarak Kratos'u kuşatmaya çalışır ama Kratos onları parçalar. Set, son bir hamle olarak kendini dev bir akrebe dönüştürerek Kratos'u sokmaya çalışır ama Kratos onun zehrini geri püskürtür. Kratos, Set'in kabuğunu kırarak onu öldürür ve Horus'un gözünü alır. Kratos'un ikinci rakibi, ölüm ve dirilişin tanrısı Osiris'tir. Osiris, yeraltı dünyasını yönetmektedir ve ölen ruhları canlandırmaktadır. Kratos, Osiris'in mezarına girer ve onunla savaşır. Osiris'in gücü ölümden dönmesine izin verir ama Kratos onu tekrar tekrar öldürerek sonunda yenilgiye uğratır. Osiris ile olan savaşı şöyle gerçekleşir. Kratos, yeraltı dünyasının kapısını açar ve içeri girer. Osiris'in mezarını bulur ve onu uyandırır. Osiris, Kratos'u tanrılara karşı işlediği suçlardan dolayı yargılamaya çalışır ama Kratos onu dinlemez. Osiris, mumyalar ve iskeletler yaratarak Kratos'u durdurmaya çalışır ama Kratos onları yok eder. Osiris, kendini dev bir yılan olarak sararak Kratos'u boğmaya çalışır ama Kratos onu keser. Osiris, kendini dev bir kartala dönüştürerek Kratos'u gagalamaya çalışır ama Kratos onu vurur.
Osiris, kendini dev bir aslana dönüştürerek Kratos'u parçalamaya çalışır ama Kratos onu boğazlar. Osiris, son bir hamle olarak kendini dev bir insan olarak yeniden doğurarak Kratos'u ezmeye çalışır ama Kratos onun kalbini söker. Kratos'un üçüncü rakibi, bilgelik ve yazının tanrısı Tat'tur. Tot, Hermopolis şehrinin koruyucusudur ve büyülü bir yazıcıdır. Kratos, Tat'un tapınağına girer ve onunla savaşır. Tat'un büyüleri Kratos'u zorlar ama Kratos onun yazıcılarını kırarak onu güçsüz bırakır. Tot ile olan savaşı şöyle gerçekleşir. Kratos, Hermopolis şehrine ulaşır ve Tat'un tapınağına girer. Tot, kendini görünmez yaparak Kratos'u aldatmaya çalışır ama Kratos onu duyar. Tot, kağıt kuşlar yaratarak Kratos'u kesmeye çalışır ama Kratos onları yakar. Tot, mürekkep balıkları yaratarak Kratos'u zehirlemeye çalışır ama Kratos onları ezer. Tot, kitap kurdu yaratarak Kratos'u kemirmeye çalışır ama Kratos onları parçalar. Tot, son bir hamle olarak büyük bir kitap yaratarak üzerine düşürmeye çalışır ama Kratos onu yırtar. Kratos'un son rakibi, Güneş tanrısı Ra'dır. Ra, Aten'in gücüyle kendini yenilmez sanmaktadır. Kratos, Ra'nın gökyüzündeki gemisine çıkar ve onunla savaşır. Ra'nın ışınları Kratos'u yakar ama Kratos ona dayanarak Leviathan baltası ile onu yaralar. Ra kanlar içinde düşerken, Aten de yok olur. Ra ile olan savaşı şöyle gerçekleşir. Kratos, Hathor'un yardımıyla Ra'nın gemisine biner ve gökyüzüne çıkar. Ra, kendini görür görmez saldırmaya başlar ve güneş diski Aten'i kullanarak ışınlar fırlatır. Işınlar hem gemiyi hem de Kratos'u yakmaktadır ama Kratos koruyucu büyüler sayesinde hayatta kalır. Ra'nın gemisine yaklaştıkça ışınlar daha da yoğunlaşmaktadır ama Kratos baltasıyla savuşturmaktadır. Ra'nın gemisine ulaştığında ise Ra ile yüz yüze gelir ve baltasıyla saldırmaya başlar. Ra'nın zırhı çok sağlamdır ama baltanın buzlu gücü sayesinde çatlaklar oluşur. Ra da baltasına karşı Aten'i kullanarak ışınlarla karşı saldırmaktadır. Kratos ve Ra arasındaki savaş devam ederken, gemi alevler içinde kalmaktadır. Kratos, Ra'nın zırhını kırmak için baltasıyla son bir darbe indirir. Ra'nın zırhı parçalanır ve baltanın ucu onun göğsüne saplanır. Ra kanlar içinde yere yığılırken, Aten de parlarak yok olur.
Kratos, Ra'nın öldüğünü görünce zafer narası atar. Ancak bu sırada gemi de patlamaya başlar. Kratos, gemiden atlayarak kurtulmaya çalışır ama havada yakalanır. Yakalayan kişi ise Ra'nın babası ve gökyüzünün tanrısı olan Sanra'dır. Sanra, Kratos'u yakaladığı gibi onu gökyüzündeki sarayına götürür. Sanra, Kratos'un yaptıklarından dolayı çok öfkelenmiştir ve onu cezalandırmak ister. Sanra, Kratos'u güneşin ortasına atarak onu yakmaya çalışır ama Kratos güneşten kaçar. Sanra, Kratos'u güneş sisteminin diğer gezegenlerine atarak onu boğmaya veya dondurmaya çalışır ama Kratos gezegenlerden kurtulur. Sanra, son bir hamle olarak Kratos'u kara deliğe atarak onu yok etmeye çalışır ama Kratos kara delikten çıkar. Kratos, Sanra'ya karşı koymak için baltasını kullanmaya çalışır ama baltası güneşte kalmıştır. Kratos, başka bir silah bulmak için sarayı aramaya başlar. Sarayda birçok hazinenin yanı sıra Mısır tanrılarının silahlarını da bulur. Kratos, bunlardan en güçlü olanını seçer. Osiris'in asası, asa, ölüm ve dirilişin gücüne sahiptir ve Kratos'un yaralarını iyileştirir. Kratos, asayla donanarak Sanra'ya karşı çıkar. Sanra, Kratos'un asayı aldığını görünce daha da öfkelenir ve ona saldırır. Sanra'nın gücü çok büyüktür ama asanın gücü de ona karşı koyar. Kratos ve Sanra arasında büyük bir savaş başlar. Savaş sırasında saray yıkılır ve gökyüzü sarsılır. Savaşın sonunda ise Kratos galip gelir. Kratos, asayla Sanra'nın kafasına vurarak onu bayıltır. Sonra asayla onun kalbini deler ve onu öldürür. Böylece Mısır tanrılarının en büyüğü de yenilmiş olur. Kratos, Mısır tanrılarını yendikten sonra, Horus'u Nil Krallığı'nın yeni hükümdarı ilan eder. Hathor ile evlenir ve oğlu Atreus'u da yanına alarak mutlu bir hayat sürer.